Ee, arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu obezite ve bariyatrik cerrahi ameliyatları sonrasında hamile kalma ile ilgili olacak. Biz biliyoruz ki e, obezite kendisi hamile kalmayı güçleştiren, engelleyen bir durum. Ameliyatlar sonrasında özellikle yoğun kilo vermenin olduğu dönemlerde hastaların hamile kalma ihtimalleri yüksek olmaktadır. Bu, bu dönemlerde hastaların mümkün mertebe çok dikkatli olmaları gerekiyor. Tüp mide ameliyatlarından sonra kilo verilmesi, kilonun veriminin durması bir yıla kadar devam ederken gastrik bypasslarda bu süre bazen bir buçuk kiloya kadar uzayabiliyor. Biz özellikle ameliyatlar sonrasında geçirdiğiniz ameliyat hangi ameliyat olursa olsun bir yıllık, ilk bir yıllık dönemde hamile kalmanızı istemiyoruz. En ideal dönemse on sekiz ay civarındadır. Obez bireylerde ameliyat öncesinde de demir eksikliği anemisi, D vitamini eksikliği, B on iki eksikliği sık görülmektedir. Her ne kadar tüp mide ameliyatı, emilim bozukluğu ameliyatı olmasa da gastrik bypass gibi, biliopankreatik diversiyon gibi ciddi emilim bozukluğu ameliyatı geçirdiyseniz ameliyatınızı gerçekleştiren cerrahi ekiple ve kadın doğum doktorunuzla çok ciddi kontak halinde olmanız gerekmektedir.